Çağla.
Benim ben.
Aa Orhan, hayırdır bu saatte?
Geçiyordum bir uğrayayım dedim. Hem şu saatimi de alayım ya.
Ayol taktı saati adam ya.
Reyhan!
Ha?
Banyoya koymuştum, yok burada.
Yatak odasındadır.
Baktım orada da yok. Ya eminim ben banyoya koyduğumda.
Tamam geliyorum. Ay bir şeyi de bensiz halledin, bir şeyi de bensiz halledin ya. Efendim hayatım, bulamadın mı?
Ya buraya koymuştum işte.
Buraya mı? Burada olduğunda emin misin yani? Buraya mı bırak?
E, eminim tabii, bunamadım ben daha.
Tamam peki. Buralara bakalım. Aa, Çağla'nın ödevi galiba. Ama burada Kıvanç yazıyor.
Kıvanç mı? Ne işi var bunun burada?
Senin ne işin var burada?
Yeni elbise mi aldın?
Sana ne?
Anne!
Bana bak, kapı o çeneni kırarım kafanı. Yoksa tamam mı? Tamam mı dedim. Hadi şimdi çık. Çabuk çabuk çabuk. Çık dışarı. Çabuk.
Alo. Efendim Orhancığım. Aa gelmiyor musun? E ben sofrayı hazırlıyorum ama. Tamam canım peki. Hadi kolay gelsin. Alo. Ay ne diyorsun, tam kapatıyorum. Saat mi? Yok yok, saatten bir haber yok Orhan ya. Bir haber olursa ben seni ararım, oldu mu canım? Hı, hadi kolay gelsin.
Ben bakarım.
Hayır canım, sen çorbaları koy ben bakarım.
Tamam.
Aa Levent hoş geldin.
Hoş bulduk Reyhan teyze.
Gel gel.
Çağla cüzdanını unutmuş da onu bırakmaya geldim.
Aa çok naziksin, teşekkür ederiz. Gel içeri, iki lokma bir şey ye.
Anne, tutmasaydın çocuğu. Belki bir işi vardır.
Gel Levent'ciğim. Gel canım. Çorbaları koy kızım.
Orhan ne var yine? Evet. Temizlik. Yo, bugün gelmedi. Aa. Yok canım artık. Orhancığım yani kaç yıllık kadınım öyle şey yapar mı? Aklına neler geliyor ya? Tamam canım hadi kolay gelsin tamam.
Hayırdır Reyhan teyze, ne o?
Levent'ciğim Orhan'ın bir saati vardı, altın bir saat, teşkilatın hediyesi. Bugün o saat püf yok oldu. Buhar oldu uçtu.
Kıvanç'a sordunuz mu?
Kıvanç ne alaka?
Ya ben sabah geldiğimde evdeydi de. O açıdan sordum.
Ay! Ah! Çocuğum. Kusura bakma ya. Ah yandı mı dur.
Kusura bakma ya. Görünmez kaza işte.
Önemli değil diyeceğim de.
Çağla. Ne alaka? Bugün burada mıydı o serseri?
Evet geldi. Ayağım burkuldu. Eve kadar yardım etti sadece.
Ben şimdi buldum. Ben onun ödevini banyoda gördüm.
Yok daha neler.
Reyhan teyze, bu okulda da böyle serseri serseri geziyor. Tamam, bunun okulda hiç seveni meveni yok. Biz bugün alışverişe gittiğimizde o kardeşine dünya kadar para verip elbise almadı mı? Orhan abinin saati almış, satmış, paraları çatır çatır harcıyor.
Levent, sen bir sussana.
Şimdi bunun hesabını sormaya gidiyorum.
Anne nereye gidiyorsun ya? Kıvanç yapmaz öyle bir şey.
Her şey apacık ortada. Çocuk söyledi. Dur dur dur. Ben bunun hesabını sormaz mıyım?
Hayırdır? Karadeniz'de gemileriniz mi battı? Boğazınızı bıçak açmıyor.
Yok bir şey, sen yemeğini ye.
Ya gerçekten bir şey olduysa söyleyin.
Ya olsa bir şey söyleriz değil mi? Yok bir şey. Tak o kulaklığı hemen. Ha size de bravo, aferin hepinize.
Evi başımıza yıkacak ya.
Nerede o serseri?
Kim?
Oğlunuz Kıvanç nerede? Ah, buradaymış.
Pardon bir dakika, ne olduğunu açıklayabilir misiniz?
Tabii ki açıklayabilirim Sevgi Hanım. Oğlunuz Kıvanç eşimin saatini çaldı.
Ne?
Ne?
Evet, yanlış duymadınız. İşte ispatı.
Ne oluyor ya?
Ver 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 kocamın saatini ver. Çıkar çıkar. Nereye koyduysan çıkar.
Ne saati ya? Anne ne diyor bu?
Ben de anlamadım ki.
Şöyle anlatayım Sevgi Hanım. Oğlumuz Kıvanç bugün evimize gelmiş, banyomuza girmiş ve eşimin çok değerli altın saatini hop götürmüş.
Nasıl olur? Biz daha bu sabah beraber çıktık. Ee, yoksa bir ara...
Bir dakika, bir dakika. Sen evlerine girdin mi?
Ya girdim ama.
Bakın nasıl da çözülmeye başladı. Anlat bakayım.
Ne çözüleceğim ya? Senin kızın ayağını burktu. Biz de insaniyet namına geldik evine kadar bıraktık. Bu kadar.
Banyoya neden girdin peki?
Niye gireceğim ya? Merhem aldım.
Evet, bu abimin ödevi baba.
Benim abim böyle bir şey yapmaz.
Ya ne bakıyorsunuz? Ben saat falan görmedim.
Oğlum, bak yanlışlıkla falan olmuştur hani... Söyle, kızmayacağım.
Mehmet abi. Baba. Niye inanmıyorsunuz bana? Ben saat falan görmedim. Ben bir şey çalmadım ya.
Güzel. Bir de inkar ediyorsun. Peki ama ben bunu senin yanına bırakmayacağım ve bunun hesabını soracağım.
Reyhan Hanım, oğlum çalmadım diyorsa çalmamıştır. Ben oğluma güveniyorum.
Ben de sizi dört dörtlük bir anne sanırdım. Çok yanılmışım. Yazıklar olsun Sevgi Hanım.
Reyhan Hanım, sizden rica ediyorum derhal burayı terk edin. Tekrarlıyorum, rica ediyorum derhal evimi terk edin.
Kalacak değilim zaten. Ayrıca yolu biliyorum.
Ne o? Kahramanımız hırsız mı çıktı?
Akşam akşam nereden çıktın sen ya başıma? Kıvanç yapmaz öyle bir şey.
Yok artık ya. Herkes gördü, sen hala bana o herifi mi savunuyorsun? Yuh!
Bir de gözümün içine baka baka ben almadım diyor.
Merak etme Reyhan teyze, yarın geri getirir.
Ne oldu anne? Yoksa bir tatsızlık mı çıktı?
Ne tatsızlığı hayatım. Aferin dedim. Çok profesyonel bir hırsız yetiştirmişsiniz dedim. Bravo dedim.
Neyse, ben artık gideyim. Tadımız kaçtı. Her şey için teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim Levent'ciğim. Sayende bir gerçek ortaya çıktı. Yoksa Çağla Hanım'a kalsa bana bir şey söylemezdi.
Ne demek Reyhan teyzeciğim? Ya bu dönemde dostu düşmanı iyi tanımak lazım değil mi?
Ne bakıyorsun? Arkadaşını geçirsene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.